Bunları nasıl karşılıyorsunuz?
Ben çok güzel karşılayıram. Aslında bu olmalıdır. Çünkü bir millet keçmişini unutan milletin veyahut keçmiş liderlerini, tarixini unutan milletin geleceği olmaz. Mütləq biz onları yaşatmalıyıq. Ben e, doğrudan da buradan Allah rahmet eylesin Alparslan Türkeş hakkında gerek bir vakıf kuruluydu. Doğrudan da kurulmuştu, sonra da olmadı. Bu vakfın nezdinde bir institut kurulması lazımıydı. Allah rahmet eylesin Ayvaz Bey. Bunların hepsi bir e, Türk dünyasının çok önemli bir şahsiyetlerdiler. Ben çok isterdim ki, şimdi benim Allah rahmet eylesin çok değerli kardeşim e, Muhsin hakkında şimdi konuşuyoruz. Mutlaka bir vakıf kurulmalıdır. Bu vakfın nezdinde bir institut veyahut bir film çekilmelidir. İnsanlar unutmamalıdır. Mesela Elçi Bey artık unutulur. Bir liderimiz Elçi Bey artık unutulur. Geçen yıl e, onun doğum yılıydı, yetmiş yılı Elçi Bey'in. Mesela birçok yerde hiç hatırlatmadılar ki bu Elçi Bey var, öldü, nasıl oldu? Ama çok teşekkür ederim. Buradan Nuri Bey de başkanlık yaptı. Aynı zamanda Böyük Birlik Partisi bunu başta Muhsin Yazıcıoğlu olarak bir toplantı yaptık, bir konferans yaptık. Başkanlık da Nuri Bey yaptı. Bu niye söylüyorum? Bu çok önemlidir. Bu bir vefadır. Yani e, yavaş yavaş unuturlar. Unutmak olmaz bu insanları.
Bir enstitü kurulması lazım diyorsunuz yani.
Elbette mutlaka lazımdı veyahut bir film onların hakkında. İnsan her zaman onları hatırlayabilsin. Buradan da ben şunu söyleyeyim. O köylüler ki gitti buldular. Onların karşısında ben baş eğirəm. İşte Türk milleti budur. İşte Türk köylüsü, Türk insanı budur. En ağır günde ister Kurtuluş Savaşı'nda olsun, vatanı için, bayrağı için, milleti için bile bile ölüme giden insanlardır. O köylü de bile bile ki dona da bilir orada. Ama bir Muhsin Yazıcıoğlu için onlar kendini feda etmeye hazırıydılar. Doğrudan da bakın ben bir şey söyleyeyim size. Mesela e, bugün bütün partiler bir araya geldiler. Bu da çok önemlidir. Bu örnekti bütün dünyaya. Yani bir barıştı, bir sevgidir. Mesela Kıbrıs olaylarında Türk ordusu, Türk askeri Kıbrıs'a enende biz onda birbirimize sarıldık, ağladık ve şunu söyledik. Türk milleti ne kadar kahramandı, kardeşlerini kurtarır. Zaman gelecek bizi de kurtaracaktı. Ve biz o beklentiyle mücadele vermekteydik. Buradan ne demek istiyorum? Biz biliyorduk ki ha bunlar birbirine atabilirler, atmacılar falan ama en ağır günde onlar bir araya gelebilirler.
Bu çox, bax bugünkü Muhsin Bey'in bu e, ağır, yani çok Türk milleti için çok ağır bir günde bu insanlar bir araya gelebildiler. Hatta bu seçimlerde bile mitingler yapmadılar. Doğrudan da buradan onlara da teşekkür ederim ben.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
Hüsnü Bey, sizin bu konudaki görüşlerinizi de alalım.
Tabii şimdi biz e, millet olarak e, geçmişimize, tarihimize, bu ülkeye hizmet etmiş olan şahsiyetlere, bugün Muhsin Bey'i konuşuyoruz, Muhsin Bey'i ve diğerlerini iyi e, analiz etmemiz, onların fikirlerini, düşüncelerini gençlerimize iyi aktarabilmemiz. Yani onların görüşleriyle ileriye doğru bu ülke için, insanlık için olumlu adımlar atma konusunda e, Nuri Bey'in de söylediği gibi devletten de sırf bekleyerek değil. Yani şimdi bu Avrupa'da da Amerika'da da onları pek örnekte göstermek istemiyorum ama bunları vakıflar, işte bu düşünce kuruluşlar olarak yapıyorlar. Bu konularda biraz bizim ihmalimiz var. İğneyi biraz da bizim kendimize batırmamız gerekli. Buna katılıyorum. Tabii devletin de desteklerinin olması gerekli. İşte Kültür Bakanlığımız var. E bunlar da bu konulara giriyor. E, şu köylüler konusunda da ben onlara çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hanım da belirttiği gibi ve bu helikopterin düştüğü andan itibaren e, gayret gösteren herkese, e, hükümet yetkililerine, orada görev yapan askerlerimize, komutanlarımıza, sivil kuruluşlara e, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. E, ancak ancak şu teknoloji devrinde, şu teknoloji devrinde, yani siz kapalı cep telefonuyla dahi sizin şuradaki konuşmanız dinlenebiliyor ise, biz uçacak helikopterlerimizin, uçaklarımızın, diğer her neyse ulaşım vasıtalarımızın veya bugün bunu konuştuğumuz için bunu söylüyorum. Artık teknolojik olarak bunların donanımlarının tam olması gerekli.
Ben burada bir parantez açayım. Siz kaldığımız yerden sizinle devam edelim. Bir telefon konuğumuz daha var. Ee, sizin de eski Milliyetçi Hareket Partisi'nden çalışma arkadaşınız Ali Güngör telefon attığımızda. Milliyetçi Hareket Partisi eski Mersin Milletvekili. Ali Bey, iyi akşamlar. Duyabiliyor musunuz bizi?
İyi akşamlar, duyuyorum. İyi akşamlar, duyuyorum.
Efendim, öncelikle başınız sağ olsun. Muhsin Yazıcıoğlu'yla yakın arkadaş olduğunuzu ben biliyorum. Ee, yıllar yılda birlikte siyaset yaptınız.
Sağ olun, sağ olun cümlemizin.
Duygularınızı önce öğrenmek istiyorum. Bu haberi nasıl aldınız? Neler hissettiniz?
Ee, öncelikle e, kanalınızın yöneticilerine, çalışanlarına e, böyle bir programı e, yaptığınız için saygılarımı sunmak istiyorum. E, İzleyen e, Büyük Birlik Partisi camiasına e, ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. E, gerçekten Türk milleti büyük bir evladını kaybetti. E, evlatlarını kaybetti. Bir tanesinden henüz e, haber bekleniliyor, umutlar e, inşallah boşa çıkmayacak. E, basın mensubu arkadaşımız, meslektaşımızın inşallah sağ salim e, dönmesini umut ediyoruz. E, Muhsin Yazıcıoğlu bizden daha sonraki dönemlerdeydi. Ben üniversite son sınıfındayken üniversiteye yeni gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından itibaren tanıdığım e, güzel insandı. İyi ve doğru insandı. Onun için ne kadar güzel şeyler söylense e, az olacak diye düşünüyorum. Onun tabii e, yaştaşları, dava arkadaşları var tanıdığım. Edebiyatçı e, dava arkadaşları var. Gündüz bir programınızda bağlandığınız Lütfü Şehsuvaroğlu yazar. Yine yazar e, hala onun e, siyasi mücadelede yanında bulunan Remzi Çayır. Onlar, e, onlar çok daha güzel edebi e, şekilde onu ifade e, etme imkanlarına sahip. Umuyorum ve diliyorum ki onların